İnsanlara var ya, ne kadar zahmet verdin, o kadar kıymetli olun arkadaş. Onlar da aynı. Ağaç gibi düşün mesela. Bir dudu düşün, bir cevizi düşün. Mesela cevize ne olurlar? Dalına çıkarlar, ta kolunu bacağını kırarlar, ay düşerler ya da uzun sırıklarla aşağıda bilmem ne yaparlar. Ötleri patlar cevizden düşecek değil mi? Onun da meyvesini çıkarlar, bir de onun kabuğunu soyarlar. Ellerini kara ola ola. Ondan sonra pahalı bak, fiyatı da pahalı, ceviz kıymetli olur. Bir de dudu düşün mesela, duda. Depiyi kollar sallarlar, meyvesi dökülür. Dalını sallarlar, dalını kırarlar, fır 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 sallar. Yiller yiller, ondan sonra yemediklerinde çığınar giderler ondan sonra hiç şey yapmadan. Ama cevizi hiç atmazlar, ona güzelce özenirler, bilmem ne yaparlar falan. Niye? Ceviz zahmet veriyor çünkü ona kolay elde etmiyorlar. Eziyet çektiren kıymetli olur. Ondan sonra yormayan kıymetsiz olur. Kıymeti bilinmez. Dudunan ceviz gibi. İnsan da işte. Duda benzeyen insan var. Cevize benzeyen insan var. Zahmet veren kıymetli olur. Ama.